Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü çıtır ekmek yapacağız. Malzemelerimize hemen geçelim. 1 bardak ılık su, 1 bardak ılık süt, 1 çorba kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya, 6,5 su bardağı unumuz var. Şimdi sırasıyla ben size anlatacağım. Öncelikle yaş mayamızı şöyle bir kabın içine alıyoruz. Üzerine ılık suyumuzu, 1 su bardağı ılık suyumuzu boşaltıyoruz. Tekrar ılık sütümüzü boşaltıyoruz. Bu yaş mayamızı bir güzel çırpacağız. Evet arkadaşlar, mayamızı, sütümüzü, unumuzu iyice karıştırdıktan sonra yoğurma kabına alıyoruz. 6,5 su bardağı unumuz var demiştim. Bunu yavaş bir şekilde ekleyeceğiz. Yavaş yavaş, azar azar ekleyerek yoğurma işlemine başlayacağız. Şu şekilde ben 2 kürek alıyorum. Ve bunun üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ve 1 yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Öncelikle şu şekilde karıştıracağım. Elle yoğurma kıvamına geldiği zaman da elle yoğuracağız. Yine unumuzdan ilave ediyoruz. Şu şekilde. Dediğim gibi azar azar yavaş yavaş karıştırıyoruz. Sütlü ekmek daha çok böyle tava ekmeğini andırıyor. Bakkal ekmeği gibi çıtır çıtır oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yoğurduk. Yumuşak bir hamur olacak. Az önce su bardağı demişim. O 6,5 çay bardağı un olacak. Dikkatli bir şekilde ekleyin. Hepsini alacak zaten. Böyle yumuşak, kıvamlı bir hamur elde ettik. Şu şekilde yuvarlayın.
Şöyle bakın. Ben de böyle bir teflon görünümlü termos tencere var. Ona koydum. Bunda mayalanacak. Bir saat sonra tekrar açıp bakacağım. Evet, bir saat mayalandıktan sonra mayalanma tenceremizi şu şekilde kaldırıyorum. Çok güzel mayalanmış. Biraz unla bunu biraz daha yoğurup tekrar mayalanması için bırakacağım. Evet, tekrar yoğurduktan sonra şu şekilde biraz un koydum. Tekrar bir saat daha mayalanması için bırakıyoruz. Evet, ikinci bir saatlik dinlenme sürecimiz de bitti. Böyle pufidik pufidik olmuş. Birazcık un sepeledim tezgahıma. Şimdi hamurumu alacağım. Ne kadar boyutta istiyorsam ona göre kesip şekil vereceğim. Ve tepsimize de şu şekilde birazcık mısır unu serptim yağlı kağıdımın üzerine. Şimdi hamurumu şu şekilde çıkarıyorum. Şöyle yapalım bir saniye. Tek elimle birazcık zor olacak. Şu şekilde aldım. Evet, bunu şimdi birazcık elimde yoğuracağım. Havasını indireceğim yani. Ondan sonra istediğim ebatta keseceğim. Yoğuralım birlikte. Son kez yoğurma işlemim bitti. Şimdi şu şekilde ben iki tane ekmek çıkarmak istiyorum. Keskin bir bıçakla hamurumu şu şekilde iki parçaya böldüm. Şimdi şeklini verip dediğim gibi mısır ununu serptiğimiz tepsiye alacağım. Evet, şeklini verdiğim ekmeklerimi 25 dakika kadar üstü kapalı bir şekilde mutfak havlusuyla kapattım. Bu şekilde beklettim.
Yani tepsi mayasını aldı diyoruz biz. Bu şekilde yaptıktan sonra üzerini hafif ıslatacağım fırçayla. Sonra keskin bir bıçakla çiziğini atacağım ve 230 derecede ısıtılmış fırınıma koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi suyumla şöyle ekmek nemi çok sevdiği için şöyle üzerine fırça yardımıyla güzel bir şekilde ıslatıyorum. Her yere gelecek şekilde ıslatın. Sonra mısır unumu şöyle serpiyorum üstüne. Ve son olarak da keskin bir bıçakla çiziğimi atıyorum. Ekmeklerim fırına girmeye hazır. 230 derecede ısıtılmış fırında bir bardak sıcak suyu fırının içine döküyoruz. Buhar nem yapması için. 20 dakika o şekilde pişiriyoruz. 20 dakikada ağzı açık şekilde pişiriyoruz. Evet. Ekmeklerimiz pişti. Şu şekilde göstereyim. Şu an çok sıcak olduğu için tutamıyorum. Gayet güzel pişmiş. Bence harika görünüyorlar. Sabah dilimlenmiş halini çekerim. Şu şekilde altında göstereyim. Çok sıcak ama. Evet. Nefis görünüyor. Güzel olmuş. Yumuşacık. Keşke kokusunu alabilseniz. <laughs> Harika kokuyor. Şöyle göstereyim. Böyle sabahki ekmeklerimiz hazır. Evet, ekmeğimizin son şekli bu şekilde yumuşacık olmuş. Sabaha kadar dinlendi. Kestim. Bu şekilde.
Afiyet olsun. Siz çıtır çıtır yemek istiyorsanız üstüne havlu örtmeyin ya da bir poşete koymayın. Ben yumuşak tercih ettiğim için şu anda üstüne havlu örtüp bir poşete geçirdim ve bir gece beklettim. Böyle yumuşacık bir ekmek elde ettim.